Ekonomisini soruyoruz. Memnun musunuz ülke ekonomisi?
Nasıl memnun olacak kızım? Ülke ekonomisi diye bir şey kalmadı. Erdoğan'ın ekonomisi var. O da müthiş güzel. Süper gidiyor. Ekonomi battı. Türkiye'de battı. Nereden? Söyleyeyim değil mi oğlum lan? Neymiş? Koca Sinan, Koca Sinan.
Memnun musunuz peki belediyeden?
Koca Sinan, e, belediyeye bir şey diyemem. Belediyelerimiz iyi. İçini bilmezlik neler dönüyor fırıldaklar. Dönüyordur da e, yüzünün cilası güzel. Ama ekonomi sıfır. Biz öldük hele emekliler. Bana sıfır. altı milyar ev kirası, beş liraydı altı milyar oldu. Sayın Erdoğan biz ne yapacak? Ev sahibi kapıya koyuyor. Kamyondan aşağıda mı oturacak? Şey, nakliye parası var. Depozit istiyorlar. üç aylık, beş aylık bilmem senelik şey peşin para istiyorlar. Emeklide bu para yok. O kadar sinirlendirdiler. Artık bir sahip çıkıyorlar ki buraya. Lan bu Türkiye'yi biz nasıl aldık biliyorsunuz mu siz? Gelip gelip buralara sahiplendiniz be. Ne ev buluyor ne iş buluyor. Gitsinler evlerine.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yeter. Ver kızım ver. Başka
Görüntümüzü izleyebileceksiniz.